İyi akşamlar dostlar. 28.09.2023 yani 28 Eylül 2023 tarihinde seans açıldıktan hemen sonrası 10'u 13 geç arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna günün ilk yeni iş ilişkisi geldi arkadaşlar. CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret AŞ'nin ilk iş ilişkisi olarak arkadaşlar günlük bu karşımıza çıktı. Peki ne anlatıyor? Hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Yurt dışına yerleşik bir şirketle ilgili arkadaşlar bir iş ilişkisi ve olumlu olacağını gösteriyor. Ortaklık faaliyetinin etkisi kısmında onu da söyleyelim. Peki ne diyor? Şirketimiz CVK Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret AŞ yurt dışına yerleşik bir şirket ile maden cevheri satışı, bakın arkadaşlar ham ürün olarak karşımıza çıkıyor. Maden cevheri satış konusunda anlaşmıştır. Siparişin toplam bedeli yaklaşık olarak 26 milyon 316 bin Türk lirası. Bu da kabaca arkadaşlar 967.500 Amerikan doları olarak karşımıza çıkıyor. Kamuoyuna duyurur arkadaşlar, saygılarımızı demiş. CVK'da arkadaşlar belli bir süre, yani bundan 2-3 hafta önce bayağı peş peşe haftada 2 defa falan böyle bir haber gönderirken biraz ara verdi herhalde 2-3 haftadır. Şu anda da yeni bir haber geliyor. İnşallah peş peşe gelmeye devam eder diye söyleyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.